Efendim herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Biliyorsun artık yaz geldi. Biz de dedik ki bu haftaki konumuz farklı olsun. Dişlerimize ne kadar itinalı davranıyoruz? Hangi aralıklarla fırçalıyoruz? Onun için Doktor Tunahan Ulaş'ı davet ettik. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Nasılsınız? İyisiniz?
Vallahi çok teşekkür ediyorum ki bizi bilgilendireceksin en azından.
İnşallah.
Ee, önümüzdeki günlerde çocuklar tatile gidecek. Ee, sonuçta önce sizi bir tanıyalım. Ee, neler yapıyorsunuz?
Ben diş...
Yeriniz nerede? Kimlerle çalışıyorsunuz? Ortaklarına da sevgiler gönderiyorum. Topu sana attım.
Teşekkür ederim. Ben diş hekim Tunahan Ulaş. Ee, iki bin beş İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Ee, on dokuz yıldır diş hekimliği yapıyorum. Ee, şu an Küçükköy'de, e, Gazipaşa Küçükköy'de diş kliniğimiz var.
Mavi Dent Diş Kliniği, doğru mu?
Mavi Dent, evet, Mavi Diş Kliniği.
Evet.
Ee, kendi uzman hekimlerimiz ve kendi ortaklarımızla beraber e, kliniğimize sağlık hizmeti veriyoruz. Ee, hem bilgilendirme hem tedavi, e, sağlık, diş sağlığını belli bir seviyeye getirmeye çalışıyoruz hastalarımızın.
Peki ortakların sevgili Zeki?
Zeki Toktaş var, Şenol Köz var. Onların da selamları var.
Hepsine sevgiler. Kızlarımıza, kardeşimize hepsine çok teşekkür ediyorum.
Herkese selamlar.
Peki Tunahan, ee, Türkiye'de diş doktoru sağlık noktasında yurt dışından buraya gelen hastalar çok fazla. E, bu gibi kurumlarla çalışıyor musunuz?
Evet.
Ve ilk sorum bu olsun. Neye dikkat et diyorsun Tunahan mesela bu noktada?
Yani
Neye insanların dikkat etmesi gerekiyor Türkiye'ye gelirken yurttaşlarımızın?
öncelikli olarak diş sağlığı önemli bir faktör. Çünkü e, bütün vücut sağlığına etki eden bir bölge. Sadece aslında diş demeyelim, ağız sağlığı diyelim. E, belli aralıklarla bunların kontrolü yapılması gerekiyor. Ya diş hekimleriyle aslında sadece problem yaşadığında değil, her zaman mümkünse altı ayda bir, yılda bir e, görüşülmesi gerekiyor ki e, oluşabilecek sıkıntılar önceden e, fark edilsin ve bunun üzerine hızlı bir çözüm yolu bulunsun. E, bundan dolayı belli bir düzen içerisinde e, gidip gelme gerekiyor. Neye dikkat ediyoruz? E, hastalarımıza iletişimi koparmamaya çalışıyoruz ya da e, dışarıdan gelen hastaların da en önemli faktör şu. Aslında bu bir güven işi. Yani neye dikkat etmeye gerekiyor?
Neye dikkat etmeleri gerekiyor?
E, kliniğin genel işleyişine geldiklerinde e, genel işleyişine dikkat etmeye gerekiyor. Dediğim gibi en başta bu bir güven işi. E, geldiklerinde doktorların e, iletişim noktasında size ne verdiğine e, ya da daha öncesinde yapılan tedavilerin bu geri dönütlerin ne olduğuna. Çünkü muhtemelen e, genelde sağlık için gelen hastalar.
Artık gelmeden önce de Instagram'da da sosyal medyada da takip ettiğin ama yurttaşlarımız dikkat etmeleri noktalar bunlar yani.
Evet. Buna dikkat etmeleri lazım. Aynı zamanda da aslında gelip e, o tedaviyi gören, o klinikte hasta bir tedavi gören hastaların geri dönütleri de çok önemli bence.
Çünkü dediğim gibi sağlık işi her zaman için güven işidir. Geldiğinizde o güveni almalı. Kendinizi hekime emanet etmelisiniz ki sonuçta tedavinin sonucunda bir başarı ortaya çıksın.
Peki bir şey söyleyeceğim Tunahan. Ee, şimdi çocuklarımız hangi aralıklara dişlerine bakmaları lazım? Yaş oranı nedir? Ee, gençler olsun, bebekler olsun. Ee, anneler, babalar neye dikkat etmesi gerekiyor?
Ya bizim için önemli olan şey şu aslında, diş bakımının bir yaş faktörü yok. Doğumdan itibaren, dişler sürmeye başladığı andan itibaren diş hekimiyle görüşmek gerekiyor. Ee, hep bunu söylüyoruz. altı ayda bir, yılda bir kontrol edelim. Ee, bu hem çocukluktan itibaren, çünkü hep bir şey olmuş, diş hekimlerle alakalı e, bir korku gibi bir şey var çocuklarda ve yetişkinlikte bile bununla karşılaşıyoruz. Ee, en azından çocukluktan itibaren muayeneye getirildiğinde, diş hekimiyle e, tanıştırıldığında e, bir alışkanlık doğar ve sonrasında da e, ileriki yaşlarda oluşacak problemlerde e, hastaların e, uzak durmasının önüne geçilmiş olur. E, çocuklarda zaten hepimiz için çocukluktan itibaren ağız bakımı çok önemli. E, çocukluklarda, bebeklik döneminde zaten anne babanın ağız bakımına e, yardımcı olması gerekiyor. Sonraki süreçte de düzenli diş fırçalama bizim için çok önemli. Mümkünse günde minimum iki kere ama özellikle akşam yatmadan önce diş fırçalama çok önemli. Çünkü gece yattığınızda çürüme ihtimali daha fazla artıyor. Çocukların süt dişi çürükleri daha bulaşıcı. Direkt yan dişlere geçiş yapıyor. Onun için mümkünse e, bu düzenli kontrollerde tedavilerin yapılması gerekiyor. En büyük yanlış kanı e, çocuklarda e, süt dişi nasıl olsa çekilecek, bakmaya gerek yok diye düşünüyorlar ama öyle düşünmemek lazım. Erken kayıp bile yeni dişlerin sürmesinde sıkıntı çıkarabiliyor ya da çocuğun beslenmesinde problem çıkarabiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Yani süt dişi diye önemsememek yanlış bir durum. E, aynı zamanda genelde e, bazen süt dişi düşmeden kalıcı dişler çıkıyor. Bunu fark etmiyor ve e, anne baba e, bu da probleme yol açıyor. E, onun için e, her şekilde dişi önemseyip e, çocukluktan itibaren diş hekimiyle birebir temasta olmak gerekiyor. Yani aslında bir nebze doğru tanımla bir aile diş hekiminin olması gerekiyor ki e, çocukluğundan itibaren takip edebilecek, sonraki oluşacak sıkıntıların önüne geçmiş oluyorsunuz.
Yani trafikte e, şerit değiştirmeye benzemiyor. Doğru mu diş hekimi noktasında?
Kesinlikle, yani bu bir güven işi. Bir iş, iş yapıldığı zaman e, devam noktasında her zaman sıkıntı çıkabilir. Çünkü ilk noktayı bilmediğiniz zaman sonuca ulaşmak bazen problem çıkarıyor. Ama e, nasıl bir çocuk doktorunda küçükken götürmeye başladığınızda doktor çocuğu tanıdığı zaman büyüdüğünde çıkacak problemlerde ya bu da şöyle bir durum vardı diyebiliyorsa bu diş hekimi için de geçerli. Onun için e, Küçüklükten itibaren güvenilen bir hekime sürekli olarak düzenli, en azından yılda bir, hiçbir şey değilse bir çay içmek için bile, bir sohbet etmek için bile uğramakta fayda var.
Şimdi biz seni aslında muayenede, e, muayenehanende e, ağır, yani bizi oraya çağırın, biz dedik ki gel doğanın içinde. Burayı nasıl buldun bu arada?
Burası gerçekten çok keyifli, çok güzel bir ortam. Kendim bir böyle Ege'de bir sanki bir ilçedeymiş gibi hissettim. Ee, sahil bir kentindeymiş gibi. Çok keyifliymiş gerçekten burası.
Yani Emirgan'da, İstanbul'un böyle içinde aslında dışında gibi gözüküyor, doğru mu?
Evet. Dışında çok çok evet çok keyifli, çok güzel bir yermiş.
Yani gerçekten aileyle gelinebilir diye düşünüyoruz.
Kesin yok kesinlikle.
Reklamları geçtikten sonra on dokuz senedir bu işin içindesin.
Evet.
Hiç öyle hastan var mı? Ee, sana bağlı olan sürekli çocukluğundan atıyorum. Ya ben bir yaşındaydım da mesela ben yirmi senedir tanıyorum seni. Bir yaşındaydım da on dokuz yaşındayım hala sana gelen hasta var mı mesela?
Ya şu an evet tabii. Yani çocuk hastam olup da şu an üniversiteyi bitirmiş, iş güç sahibi olan artık e, yetişkin olan hastalarım var. O güvene de edinmek güzel bir şey. Yani bir şekilde.
Senin için nasıl bir heyecan?
Ya kesinlikle o, o güven hissetmek e, gerçekten insanı daha fazla motive ediyor. İşine daha fazla odaklıyor. E, çünkü bizim iş önemli de bir iş. Sağlık işi, diş hekimliği onun içerisinde de gerçekten çok önemli bir iş. E, çünkü genel sağlığı etkileyebilen bir şey olduğu için erken müdahale çok önemli. O güvenle geliyorlar sağ olsunlar. E, takip ediyoruz. En azından ilerleme riskini ortadan kaldırmış oluyoruz.
Peki e, Tuna, şimdi implant var. E, ne bileyim gündemde olan diş nedir mesela? Atıyorum herkes ne bileyim e, markasının üstü bir şey değsin diye, yani görüntüsü güzel olsun diye dişlerini yaptırıyor. Bu doğru bir şey mi?
Yani şöyle bir durum var.
Veya işte hani ne diyorlar ona hani evet evet.
Porselen var, lamina var, birçok faktör var. Ee, Bizim aslında genel işimiz sağlık.
Bu doğru bir şey mi peki?
Yani nedir? Ee, eksiği gidermek. İşte nedir? Eksiği çürükse dolguyla, dolguysa kanalla, işte eksik dişlerde porselenlerle, zirkonyumlarla ya da tamamen çekimi mecbur kaldıysak e, mümkünse implantla, yani tamamlanabiliyorsa. Çünkü ağzın temel mantığı aslında fonksiyonu çiğneme ve genel, çünkü çiğnemede oluşacak yetersizlik bütün sistemik sıkıntılara yol açıyor. Ya da dişte oluşabilecek bir iltihap durumu bütün kalp, beyin, yakın dokularda problem çıkarabiliyor bu. Ama tabii ki e, hayatımızda artık bir estetik faktör de girdi. Yani insanlar artık daha güzel olmaya çalışıyor. E, ben hep şunu söylüyorum hastalara, hastalarıma özellikle. Hani ön diş için geliyor. E, ben gerçekten eminsem estetik anlamda bir beklentisi olduğuna, e, bununla alakalı bir yol izliyoruz. İşte dediğim gibi zirkonyumlar olabilir, laminalar olabilir, farklı bir yol. Ama genel kanı her zaman için kendi dişinin daha sağlıklı olduğudur. Dış müdahalelerin çok da ihtiyaç gerekli olmadığıdır ama gereklilik durumunda sağlık değilse sebep, sadece estetikse hastama ben iki kere düşündürüyorum ama hastanın da bir isteği varsa da tabii ki bunu bir şekilde tolere etmek, ihtiyacını karşılamak, düzeni sağlamak gerekiyor.
Hayır ben istiyorum kardeşim.
İst-
Parayla değil mi? Neticede geldiği zaman ne oluyor?
Ya bu noktada yok, konu is, konu para değil ama istemekse, estetik olarak bir e, rahatsızlık hissediyorsa yapılır tabii ki.
Hayır ben istiyorum kardeşim. Diyor ki parayı alının mı?
Yani çünkü e, tamam fonksiyon önemli bir e, etkendir ama e, tabii ki yani e, yok yap, yapılmayacak bir şeyin zaten e, olur olmayan bir şeyi yapmak.
Yapılacak bir şey varsa yapıyorsun, doğru mu? Yapılmayacağı parayla yapmıyorsun.
Şimdi e, genel bir kanı, işte implant, yani implant denilen faktör diş eksikliklerinde yapılıyor ama e, bazı durumda implant yerine köprüyü tercih ediyoruz. Neden? Kemik desteği yetersiz oluyor. Ke, koyulacak bir kemik olmuyor ya da ekstrem farklı e, sistemlerle oraya kemikle bir yerden alıp bir yere koyma durumu oluyor biliyor ama hasta için mez, e, meşakkatli, sıkıntılı bir durum varsa implant koymak yerine köprü de yapılabilir. Por dişlerin küçültülerek porselen kaplama ya da zirkonyum kaplama da tercih edilebilir. Orada önemli olan e, hastanın faydası neyse onu yapmak. Ama e, zaten oluşacak bir durum değilse de mümkünse, sıkıntı büyüyecekse, hastanın beklentisini karşılamayacaksa da girmemek daha mantıklı.
Peki şimdi senin branşın ayrı, Zeki'nin branşı aynı, Şenol muydu?
Evet.
Şenol'un branşı aynı. Ee, senin branşın ne? Onların branşı ne mesela?
Biz normalde e, diş hekimi olarak geçiyoruz. E, bunun dışında bizde uzmanlıklar var. Ortodontist var, tel tedavisi ya da işte cerrahi, pedodonti, periyo diş eti hastalıkları. E, birçok faktör var. Aslında normal diş hekimi bunların hepsini yapabilecek e, yetkinliğe sahip. Ama bazı şeyler gerçekten e, daha bir uzmanlık gerektiriyorsa, bu işin e, gerçekten bu işi bilen biri yapması gerekiyorsa bunu da biz e, uzmanına yönlendiriyoruz ki uzmanı yapsın, herkes en iyi bildiği işi yapsın kısmında. Tel tedavisidir ya da implanttır. Bunların hepsini e, genelde biz uzman hekimlere yönlendiriyoruz.
Her sene bir gündem oluyor. Mesela dişte böyle bir gündem var mı? İnsanlar şey diyor mu? Mesela bana bunu yap, şunu yap diyen var mı?
Ya bir dönem işte bonding tedavisi diye geçiyordu. Bildiğimiz e, kompozit, yani dolguyla yapılan laminalar var ya da porselen laminalar var. E, tabii sürekli teknoloji gelişiyor, teknoloji değişiyor, yeni e, sistemler ortaya çıkıyor.
Gündemde olan şey var mı? Nedir mesela?
Yani şu an için gündemde olmaktan ziyade sürekli yapılan şeyler e, zirkonyumlar, e, implant üstü zirkonyumlar, e, laminalar, porselen laminalar. Ve bunlar zaten gündemden düşmeyecek şeyler. Yani en de sonunda e, tedavide belli bir e, sistem içerisinde, belli bir sınır içerisinde devam eden şeyler olduğu için e, bunlar e, şu bugün de yarın da e, hastaların beklentisini karşılayacak olan tedavi sistemleri.
Evet hocam, şimdi öyle bir şey ki on dokuz senenin vermiş olduğu bir e, profesyonellik var. Mesela çocuklarda, gençlerde, yaşlılarda dişler nasıl? E, sonuçta annem, babam şey takma bir şey kullanıyorlar mesela.
Evet.
Yaşlılar burada neye dikkat etmesi gerekiyor? Şeker hastalığına e, gidiyor bazı şeyler.
Ya bizim yaptığımız iş, her işin aslında sadece tek diş faktörüne bağlamıyoruz. Yani e, çünkü bizim yapacağımız işlerde e, tedavi planlamasına karar verirken Hastanın genel sağlık durumu önemlidir. Hastanın genetiği önemlidir. Ailede e, erken diş kaybeden bir hasta varsa bu e, muhtemelen kendi çocuğunda da olacak. Tabii ki her şeyi genetiğe bağlayamayız. Yani ağız bakımı şart. Bu e, kaçınılmaz bir durum. Ama sonuç itibariyle genetik faktörler de önemli. Ama bir tedavi planlaması yapılırken e, birçok faktörü biz bu işin içerisine dahil etmemiz gerekiyor. E, genel yaygın kanı var. Yani işte şeker hastalarında implant tedavisi yapılmaz ya da e, işte ben bu kadar genetik olarak benim ailemin diş kaybı varsa e, bu şey tedavi bende düzen tutmaz diye düşünen hastalar da oluyor. Değil. E, bir sıkıntı varsa zaten genel sağlık sıkıntısı varsa biz e, hekiminden bir olur alıyoruz. O olura göre ona dikkat ederek tedavi planlamasını yapıyoruz. E, eskiden e, daha ziyade damak kullanıyordu yaşlılar, diş, büyük, çok dişsizler, dişsizlik de büyük.
Onu açtık mı artık?
Artık yani şöyle yüzde yüz açtık diyemeyiz. Çünkü bu e, her ağızda her tedavi düzen tutacak diye bir durum yok. Ama e, imkanlar, şartlar değiştiği için e, mümkünse çoğu sistemde e, o fayda, imkanlardan faydalanarak e, implant uygulamasını da yapabiliyoruz. E, ya da farklı estetik sistemler de yapabiliyoruz. Şimdi artık biraz daha dijitalleştik. E, dijital taramalar yapılarak e, ölçünün hatası daha fazla görülüyor. E, sonra e, oluşacak problemler, protezde oluşabilecek problemler ya da implantın konumlandırmasına oluşacak problemler daha minimalize edilebiliyor. Ama tabii ki bu sağlık işidir. Yani her zaman için e, yapılan sonuç, istenilen verim her zaman yüzde yüz olmayabilir ama işte bu hata payını düşürmek için artık e, teknolojiden de e, daha fazla faydalanma yoluna gidiyoruz.
Peki çocuklarda, gençlerde, yaşlılarda diş check-up'ı diyoruz ya, bakım.
Hı hı.
E, senede kaç kere yapılması gerekiyor? Yani kendini kaç kere dişlerini göstermen gerekiyor?
Bizim ya bizim her zaman için e, genel görüşümüz minimum yılda bir görüşmek. Çocuklar için de görüşmek. Çünkü çocuklardaki süt dişi çürüğü çok bulaşıcı. Yani e, yan tarafa çok kolay geçiyor, fark etmeden geçiyor. E, onun için e, çocukların düzenli olarak, yani yaş değil aslında diş sürmeye başladıktan sonra, ama tabii belli bir yaşın altındaki çocukları e, koltuğa oturtamazsınız ama aslında orada da aynı faktör.
Çocukların yaşı var mı?
Yani küçükten o koltuğa oturup çocuk aynayla dişine bakıp kalktığı zaman bir sene sonra daha rahat oturuyor. Ondan sonra bir sene sonra daha, daha da rahat oturuyor ve sonuç itibariyle yarın bir problem yaşadığında o koltuğa oturma e, olayı daha da kolaylaşıyor. E, onun için e, küçüklükten itibaren ağız bakımına dikkat etmek gerekiyor. E, hem konuşma, hem fonksiyon, hem estetik birçok şeyi erken kaybetmemek adına.
Peki hocam, bize zaman ayırdın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum çok misafirperverliğinizden dolayı. Teşekkürler.
Peki efendim, bu hafta da dedik ki diş doktorumuzu ağırlayalım. Yani yaz geliyor. E, dişlerimizin bakımı nasıl olması gerekiyor? Doktorumuza çok teşekkür ediyorum. Ne diyoruz? Bakalım haftaya kimlerle beraber olacağız? Kalın sağlıcakla efendim. Teşekkür ediyorum.